Merhaba arkadaşlar, ben Şükrü. Ee, geçen videoda e, onaylanan videolar e, makalelerde silme işlemini yapamamıştık. Fakat ben farklı bir e, yöntem buldum kendimce. Şimdi şöyle yapacağız. Bu silme işlemini aynı sayfaya değil de yine yorum güncelleme sayfasına yönlendireceğiz ve yorum güncelleme sayfasına geldiği zaman checkbox onay check'ini kaldıracağız. Yani checkbox onay nokta checked eşittir false diyeceğiz. Yine aynısını S Q L command C M D azalt diyelim. New S Q L command diyeceğiz. Yani yorumu onaylanmayanlar tarafına düşürüp oradan silme işlemi gerçekleştireceğiz. Şöyle yapalım. Update makale set makale yorum sayı sayısı eşittir makale yorum sayısı eksi bir diyeceğiz ayrıca. Neye göre? Ver makale I D eşittir makale I D diyeceğiz. Evet, buraya makale I D'mizi gönderteceğiz ve buna göre azaltma işlemini gerçekleştireceğiz. Bağlan nokta bağlan diyelim. C M D azalt nokta execute non-query ve response nokta redirect ile yine yorumlar A S P X'e düşecek. Evet. Bir bakalım, biz yorum I D'yi gönderiyoruz. Ayrıca bir de dediğim gibi e, yorum sayfasına gönderip silme yerine dediğim gibi yorum güncelleme sayfasına gönderdik. İşlem parametresini sildim. Buraya bir de makale parametresini gönderelim ki ona göre silme işlemi yapsın. Azaltma işlemi. Şöyle eval diyelim. Makale I D diyelim. Evet, bir deneyelim.
Evet, bir bakalım şu anda yorum, onayla, yorumlarımı ben onaysızlara taşıdım. Bakıyorum ikisinde de şu anda yorum sayısı sıfır olarak gözüküyor. Şimdi e, bir tanesini örneğin onaylıya, bir tane daha yorum ekleyeceğim ya da ben yine ana sayfaya geçelim tekrardan. Şuna bir yorum daha ekleyelim. Deneme diyelim tekrardan yine. Deneme deneme et d nokta com diyelim. Evet, bir tane yorum daha ekledim ben. Pardon. Evet, gördüğünüz gibi bu yorumlarımızın hepsini, şu ikisini onaylayacağım. Aynı makalenin yorumlarını. Bakalım onaylaya düştü. Şunu da onaylayacağım. Güncelle dedim. Şuraya gelelim. Gördüğünüz gibi yorum sayımız iki oldu. Şimdi ben bu yorumlarımın bir tanesini silme işlemi yapacağım. Tekrar söylüyorum. Şu, şu şekilde yaptım ben. Sil dediğim zaman gördüğünüz gibi yine yorum güncelleme sayfasına yönlendiriyorum. I D'sini ve makale I D'sini. Evet. Tıkladım. Gördüğünüz gibi denemeyi buraya getirdi. Ben tiki koymadan güncelle diyorum. Yani onaysızlara düşüreceğim çünkü. Güncelle dediğim zaman e, gördüğünüz gibi deneme makale e, yorumum yine buraya geldi ve buradan e, bakalım yorumumuz azalmış mı? Gördüğünüz gibi bire düştü ve ben buradan bunu istersem siliyorum. Bakalım. Evet, yorum silme işlemimiz de bu kadar. Bu videomuz da bu kadar.